VaktiGeym kanalının yeni bölümüne tekrar hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Muhammed. Bugün sizlere Clash of Clans'ta e, değil de BlueStacks'te Clash of Clans ve benzeri uygulamaların tıklayınca açılmama sorununu nasıl giderebilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle gördüğünüz gibi tıklıyoruz. Uygulamalarımız hiçbiri açılmıyor. Ne yapmamız gerektiğini şimdi sizlere şuradan gösterelim. Ee, gördüğünüz gibi burada, burada uygulamaları ara var. İngilizcesini söylemek istemiyorum. Belki kötü söyleyebilirim. Burada açacağımız uygulamanın ismini yazıyoruz. Clash of Clans. Gördüğünüz gibi şunun için oyun ara bölümüne tıklıyoruz. Ee, biraz bekliyoruz ve Play Store açıldı. Play Store'dan Clash of Clans'ı açıyoruz. Ee, Clash of Clans'ı açtıktan sonra aç bölümüne tıklıyoruz ve uygulamamız açılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, bunun sesi açık. Evet. E, uygulamamız açılıyor. Gördüğünüz gibi sadece Clash of Clans değil, başka oyunlar da açılabilir arkadaşlar. Onu da bir deneyelim isterseniz. E, mesela bende yüklü olan uygulamalardan e, ne varmış? Bakalım, F on sekiz Airplane Simulator da varmış. Ona da bakalım arkadaşlar. Tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi açılmıyor. Tekrar oraya uygulamaları ara bölümüne giriyoruz. F on sekiz Airplane Simulator yazmaya gerek yok, çıkar büyük ihtimalle. Ee, bu arada arkadaşlar kanala abone, e, kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz veya videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Bakıyoruz. Aç'a tıkladık. Evet, gördüğünüz gibi bu da açıldı. Ee, normalde açılmıyor ama göstereyim. Tıklıyorum, açılmıyor. Buradan da açılmıyor. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz veya videoyu beğenmek istiyorsanız da lütfen emek için emek var yani burada, videoyu beğenirseniz çok iyi, çok mutlu edersiniz beni arkadaşlar. Ee, arkadaşlarınıza da önerirseniz harika olur arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Ee, daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hadi Allah'a emanet.